Merhaba arkadaşlar, Ekonominin Güncel Sorunları dersiyle ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda yirmi birinci yüzyılda gelir dağılımı ve yoksulluk konusu üzerinde duracağız. iki bin yirmili yıllarda dünyada pek çok insan hala ciddi bir yoksulluk sorunuyla karşı karşıyadır. Başka bir ifadeyle dünyada pek çok insan iyi ve sağlıklı bir yaşam için gerekli olan beslenme, barınma, eğitim, sağlık, güvenlik ve demokratik özgürlükler gibi bir takım ana ihtiyaçlarını karşılayamaz haldedir. Peki yoksulluk sorunu neden yaşanır? Gelir dağılımıyla ilgisi var mıdır? Gelir dağılımı ve yoksulluk nasıl ölçülür? Gelir dağılımı ve yoksulluk sorunuyla mücadele yolları nelerdir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince gelir dağılımı ve gelir dağılımı eşitsizliğinin ölçülmesi, yoksulluk kavramı, türleri ve ölçüm yöntemleri, dünyada ve Türkiye'de gelir dağılımı eşitsizliği ile yoksulluğun nedenleri, mücadele politikaları konularını ele alacağız. İlk olarak gelir dağılımı ve gelir dağılımı eşitsizliğinin ölçülmesi üzerinde duralım. Bir ülkede belirli bir zaman aralığında yaratılan gelirin nasıl paylaşılacağı bölüşüm sorununu doğurur. Üretim faktörlerinin bir araya gelmesi neticesinde oluşan toplam ürünün kimler arasında pay edileceği ve nasıl pay edileceği çok boyutlu bir nitelik taşır. Bu da gelir dağılımı kavramını ortaya çıkarır. Bir ülkede belirli bir dönemde elde edilen milli gelirin bireyler, toplumsal gruplar, bölgeler veya üretim öğeleri arasında dağılımına gelir dağılımı denir. Gelir dağılımı özellikle yoksulluğun azaltılması ve önlenmesinde hayati rolü olan kavramlardan biridir. Yoksulluğun azaltılması ve önlenmesinde önemli diğer kavramsa ekonomik büyümedir. Ekonomik büyüme bir ülkede üretilen mal ve hizmetler miktarının bir önceki yıla göre artmasını ifade eder. Gelir dağılımı ve ekonomik büyüme yoksulluk sorununun çözümünde rol oynayan, birbirini tamamlayan kavramlardır. Gelir dağılımı ve ekonomik büyüme arasındaki tamamlayıcı ilişki şu şekilde açıklanabilir. Ekonomik büyüme gelirin, dolayısıyla gelir dağılımının kaynağıdır. Gelir dağılımının adaletli yapılması ise ekonomik büyümeyi besleyen bir unsurdur. Büyümenin eğitim ve sağlık gibi temel hizmetleri sunma kapasitesini ve istihdam olanaklarını artırarak yoksulluğu azaltıcı yönde bir etki yaratması beklenir. Bununla birlikte ekonomik büyüme gelir dağılımı üzerinde düzeltici etki yaratıp yoksulluktan hızla çıkılmasını da sağlar. Burada önemli olan büyümeden kaynaklı elde edilen kazanımların yoksullara ulaşıp ulaşmadığıdır. Yoksulların ekonomide etkin sektör haline gelen sanayi sektöründe iş bulabilmesi ancak niteliklerinin artırılmasıyla mümkün olabilir. Yoksul bireyler sektörün talep ettiği üretim ve teknolojik genişleme eğilimleriyle uyumlu hale getirilmelidir. Bu da ancak yoksulların sahip oldukları beşeri sermaye kalitesinin arttırılmasıyla gerçekleşebilir.
Beşeri sermaye, üretim faktörlerinin daha verimli kullanılmasını sağlayan tecrübe, bilgi, beceri ve eğitim gibi değerlerin toplamıdır. Bu nedenle sadece ekonomik büyümenin sağlanması yoksulluk sorununu önlemede yeterli değildir. Yapılan çalışmalar da bu yöndedir. Yoksulluğun azaltılması için adaletli gelir dağılımının da sağlanması gerekir. Özetle yoksulluk sorununu ortadan kaldırmak için hem ekonomik büyümenin sağlanması hem de gelir dağılımının adaletli bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekir. Bu bakımdan kaynakların nasıl bölüşüldüğü ve gelirin nasıl dağıtıldığı, açlık çekmeyen, temel ihtiyaçlarını karşılayabilen toplumlar için üzerinde durulması gereken kavramlardır. Gelir dağılımı tanımından hareketle dört tür gelir dağılımı söz konusudur diyebiliriz. Bunlar bireysel, fonksiyonel, sektörel ve bölgesel gelir dağılımı şeklinde sıralanabilir. Milli gelirin bireyler arasında nasıl dağıtıldığı bireysel gelir dağılımının, üretim faktörleri arasında nasıl dağıtıldığı fonksiyonel gelir dağılımının, bölgeler arasında nasıl dağıtıldığı bölgesel gelir dağılımının, sektörler arasında nasıl dağıtıldığı ise sektörel gelir dağılımının konusunu açıklar. Elde edilen refahın bölüşümünün adaletli bir biçimde gerçekleşmesinin sağlanması toplumlarda sosyal adalet duygusunun tesisi için oldukça önemlidir. Yoksul ve varlıklılar arasındaki gelir farklılıklarının hızlı bir biçimde artması olumsuz kabul edilen bir göstergedir. Gelir dağılımı eşitsizliğinin ölçümü de toplumsal refah ve barışın sağlanmasında ekonomik büyüme ile yaratılan gelirin hakça bölüşülüp bölüşülmediğinin anlaşılmasında ve kalkınmanın sağlanmasında oldukça önemlidir. Gelir dağılımını ölçmek için birçok yöntem olmakla birlikte en çok kullanılanlar yüzde paylar analizi, Gini katsayısı, Lorenz eğrisi ve P seksen P yirmi oranıdır. Gelir dağılımı eşitsizliğinin ölçüm yöntemleri her bir yönteme göre farklılık gösterir. Ancak tüm bu yöntemlerin esas amacı toplumun en yoksul kesimiyle en zengin kesimi arasındaki gelir farklılıklarını bulmaktır. Bu nedenle çeşitli göstergelerden yararlanılır. Söz konusu göstergeler medyan gelir, ortalama gelir, nüfusun en fakirden en zengine doğru gelir gruplaması şeklindedir. Gelelim yoksulluk kavramına, türleri ve ölçüm yöntemlerine. Yoksulluk esasen yoksun olma halidir. Bu yoksunluk gelir, sağlık, eğitim, özgürlük, barınma, güvenlik gibi alanlarda olabilir. Yoksulluk dar ve geniş anlamda tanımlanabilir. Dar anlamda yoksulluk gıda yoksulluğunu içeren bir kavramdır. Geniş anlamda yoksulluksa gıda ve gıda dışı yoksulluğu birlikte ele alır. Bu bağlamda yoksulluk kavramı açlık ve yetersiz beslenme, sağlıklı olmama, eğitim ve diğer temel hizmetlere ulaşmama veya sınırlı ulaşma, hastalık ve buna bağlı olarak ölümlerin artması, evsizlik ve yetersiz barınma koşulları, güvenli olmayan çevre koşulları, sosyal ayrım ve dışlamanın var olduğu durumu ifade eder.
Bütün bu etmenler yoksulluğu oluşturur. Burada dikkat edilmesi gereken nokta yoksulluk kavramının karar alma süreçlerine ve sivil, sosyal ve kültürel yaşama katılımdan yoksun olmayı da betimliyor olmasıdır. Bu durum gelişmekte olan pek çok ülkede kitlesel yoksulluk biçiminde, gelişmiş ülkelerde ise refahın ortasındaki yoksul semtler biçiminde ortaya çıkar. Yoksulluk temel olarak mutlak yoksulluk ve göreli yoksulluk olarak ikiye ayrılır. Mutlak yoksulluk, hane halkı ve bireyin yaşamını sürdürebileceği asgari refah düzeyini yakalayamamasıdır. Diğer bir ifadeyle insanın fiziksel varlığını devam ettirebilmesi için gerekli olan yeterli yiyecek, giyecek ve barınma ihtiyaçlarını karşılayamayanlar mutlak yoksul kabul edilir. Bu tanıma göre aynı yaş ve fiziksel durumdaki insanlar nerede yaşarlarsa yaşasınlar aynı temel ihtiyaçlara sahiptir. O halde mutlak yoksulluğun evrenselliği söz konusudur. İşte bu nedenle de mutlak yoksulluğu ölçmede kullanılan uluslararası yoksulluk sınırları vardır. Dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan bir birey eğer bu evrensel standardın altına düşerse o bireyin yoksulluk sınırının altında yaşadığı söylenebilir. Ancak böyle bir standardın belirlenebileceği konusunda mutlak bir fikir birliği yoktur. Bu durum göreli yoksulluk kavramını gündeme taşır. Göreli yoksulluk belirli bir toplumda hakim olan genel yaşam standardına göre yoksulluk sınırının belirlenmesi ve o toplumda bu sınırın altında kalanların yoksul olarak tanımlanması fikrine dayanır. Bir toplumda göreli yoksulluğun var olup olmadığını nicel olarak belirlemek için medyan gelirden yararlanılır. Ülkenin medyan gelirine göre bireyin geliri kıyaslanır. Bu noktada bireyin içinde yaşadığı toplumdaki gelir seviyesine göre kendini yoksul olarak tanımlaması söz konusudur. Mutlak yoksulluk karşılaştırma içermezken göreli yoksulluk karşılaştırma içerir. Yoksulluk türleri konusunu tamamladığımıza göre yoksulluk ölçüm yöntemleri üzerinde durabiliriz. Yoksulluk birçok yöntemle ölçülebilir. Başlıca yoksulluk ölçüm yöntemlerini yoksulluk sınırı yaklaşımı, kafa sayısı endeksi, yoksulluk açığı endeksi, insani gelişme endeksi, çok boyutlu yoksulluk endeksi, gayri safi milli hasıla karşılaştırması şeklinde sıralamak mümkündür. Bu yöntemlerden sadece geliri esas alan dar boyutlu ölçüm yöntemleri yoksulluk sınırı yaklaşımı, kafa sayısı endeksi, yoksulluk açığı ve gayri safi milli hasıla karşılaştırmasıdır. İnsani gelişme endeksi ve çok boyutlu yoksulluk endeksi ise yoksulluğu geniş anlamda inceleyerek yoksulluğun çok boyutluluğunu dikkate alır. Son olarak dünyada ve Türkiye'de gelir dağılımı eşitsizliği ile yoksulluğun nedenleri, mücadele politikaları konusuna değinelim. iki bin yirmili yıllarda kaynakların verimli bir biçimde kullanılması ve üretim seviyesinin artırılması gelişen teknoloji sayesinde kolaylıkla gerçekleştirilebilir.
Artık üretim yapmak bir sorun olmaktan çıkmıştır ve üretim faktörleri küreselleşen dünyada hızlı ve ucuz bir biçimde bir araya gelebilir. Örnek vermek gerekirse geçmişin az gelişmiş ülkesi Çin bugün tüm dünyanın üretim merkezi haline gelmiştir. Ancak yaratılan bu gelir ve servet adil olarak paylaşılmadıkça ekonomik büyüme zengin ve fakir arasındaki uçurumu artırmaktadır. Bunun nedeni gelir dağılımını etkileyen faktörlerde görülen olumsuzlukların gelir dağılımında eşitsizliğe yol açmasıdır. Bu etmenlerin bilinmesi gelir dağılımı eşitsizliğiyle mücadele etme yollarını belirleme konusunda da yol gösterici olduğu için önemlidir. Gelir dağılımında eşitsizliğe yol açan etmenler asgari ücret uygulaması, emeğin dağılımı, servetin dağılımı, enflasyon ve iktisadi krizler, eğitim düzeyi, küreselleşme, mülkiyet yapısı ve servetin dağılımı, teknolojik ve organizasyonel değişim, siyasal sürece katılım, kamusal mal ve hizmetlerden faydalanma, kamu harcamaları politikaları şeklinde sıralanabilir. Gelir bölüşümünün daha adil bir hale getirilmesi için bir yandan para ve maliye politikası araçlarına önem verilmesi, diğer yandan fiyat, ücret, kira, sosyal güvenlik ve servet edinme konularında da denetim mekanizmasının sağlanması gerekir. Böylece gelir dağılımındaki eşitsizliğin sonuçlarından biri olan yoksullukla mücadele edilebilir. Türkiye'de ve dünyada yoksullukla mücadele ederken dolaylı yaklaşım ve dolaysız yaklaşım kullanılır. Dolaylı yaklaşım kaynakların ekonomik büyümenin artırılması için kullanılmasını, büyüme yoluyla yoksulların gelirlerinde ve yaşam standartlarında iyileştirme sağlanmasını hedefler. Dolaysız yaklaşımsa radikal reform, kamu harcamaları ve yoksullukla mücadele programları ile yoksulluğu azaltmayı hedefler. Dolaylı yaklaşım çerçevesinde beşeri sermayenin güçlendirilmesine, kamu yönetiminin iyileştirilmesine, yoksulların iktisadi durumlarını kötü etkileyecek risklerin azaltılmasına çalışılır. Dolaysız yaklaşım çerçevesinde ise kadın yoksulluğunu, kentsel yoksulluğu, kırsal yoksulluğu, çocuk yoksulluğunu azaltıcı tedbirler uygulanır. Özetle yoksullukla mücadele politikaları dolaylı ve dolaysız yaklaşım şeklinde iki ana eksende toplanır. Ancak hangi politikalar belirlenirse belirlensin, yoksullukla mücadele stratejisinin gerekli aşamaları içermesi gerekir. Evet arkadaşlar, bu programda gelir dağılımı ve gelir dağılımı eşitsizliğinin ölçülmesi, yoksulluk kavramı, türleri ve ölçüm yöntemleri, dünyada ve Türkiye'de gelir dağılımı eşitsizliği ile yoksulluğun nedenleri, mücadele politikaları konularını ele aldık. Böylece ekonominin güncel sorunları içinde ele alınan yirmi birinci yüzyılda gelir dağılımı ve yoksulluk konusuyla ilgili bilgi edindik. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.